Merhaba arkadaşlar. Ben Ender Akgün. N M Akademi tarafından hazırlanmış olan Network Marketing Mazeretler ve İtirazlara Cevaplar serimizin onuncusu olan Bu İş Bana Göre Değil mazeretine verilebilecek cevaplar ile karşınızdayız. Network Marketing herkese göre dizayn edilebilecek, ihtiyaçlara, duruma ve kişiye göre şekillendirilebilecek muhteşem bir iş modelidir. Herkesin bir işten beklentisi farklı olabilir. Kimi maddi özgürlüğü, kimi ise başkalarına yardım etmeyi öncelik olarak görebilir. Bazıları yurt içi ve yurt dışındaki seyahat ve toplantıları ve oralarda edineceği sosyal çevreyi önemser. Kimileri alkışlanmak, ödül almak, emeklilik veya miras bırakmayı gözüne kestirir. Bazıları ise sağlık ve daha fazla boş zamana sahip olacağı ve kişisel gelişim sağlayacağı bir iş ister. İşte bu nedenle sunumlarınızdan önce mutlaka adayınızı dinlemeli, onun sıcak noktasını iyice belirginleştirmelisiniz. Sonrasında o noktaya odaklanarak sunumu gerçekleştirebilirsiniz. Evet, kısacası diyebiliriz ki network marketing herkese göredir, herkesin yapabileceği prestijli bir ticarettir. Bakın, sizleri düşünmeye sevk edecek bir örnek vermek istiyorum. Dünyanın neresinde olursa olsun yürümeyi becerebilene kadar bir bebek ortalama iki yüz kez düşer. Buna rağmen asla mücadeleyi bırakmaz, emek verir, gayret gösterir, ümidini kaybetmeden, inancını yitirmeden tekrar tekrar kalkmaya çalışır ve düşe düşe artık düşmeden yürümeyi başarır. Ama asla bu iş bana göre demez. Peki biz ne zaman öğreniyoruz başaramamam demeyi? Büyüdükçe hayallerimizi sınırlayan faktörler neler acaba? İnsan zihni de böyledir. Bazen sınırlar, bazen ufuk ötesini hayal eder. O yüzden neye inanıyorsanız osunuzdur. Gandhi'nin harika bir sözü var. Kimseye kirli ayaklarıyla beyninizde gezme fırsatı vermeyin der. Gerçekten de bu konu üzerinde düşünmeye değer. Peki bu iş kime göre? Böyle bir mazeretle karşılaştığınızda diğer mazeretlerin aksine önceliğiniz adayın tam olarak işin neresine takıldığını anlamanız gerekir. Acaba adayınız network marketing anlatımınızda işin hangi kısmını kendine uygun görmedi? Ürün satmak mı istemiyor yoksa ekip kuramayacağını mı düşünüyor? Sunumu senin gibi yapamam mı diyor? Saadet zinciriyle mi karıştırıyor? İşte bu soru sonrasında adayınız size onlarca farklı soru işaretiyle gelebilir. Sizin yapmanız gereken onun kafasını kurcalayan nedeni bulmak ve onu tam olarak anlamak. Sonrasında vereceğiniz cevapta da o noktaya odaklanmak.
Adayınıza karşı empatiyle yaklaşmanın bir göstergesi olarak seni çok iyi anladım, ben de benzer şeyleri düşünmüştüm, sonrasında sistemi daha detaylı inceledim ve neyi fark ettim biliyor musun dedikten sonra adayınızın size tam olarak odaklanmasını sağlamış olursunuz. Network marketing işiyle kimseyi rahatsız etmek değil, aksine fayda sunulduğu sözler ve tavırlarla ifade edilebilir. Kapı kapı dolaşıp ürün satmak değil, sadece tavsiye etmek gerektiği söylenebilir. Yalnızca ürünleri kullanarak, ürün satmak zorunda kalmadan, güzel bir ekip kurarak ve onları eğiterek nerelere ulaşılabileceği anlatılabilir. Ona göre işin dizayn edilebileceği, çalışma saatlerinin belirlenebileceği, katlamanın gücü, zaman kaldıracı, etki çemberi kavramları adayınıza tekrar hatırlatılabilir. İşinizin prestijli olduğunu anlayıp patronsuz, risksiz, sermayesiz bir iş olduğuna vurgu yapılabilir. Kısacası adayınızın kafasını kurcalayan noktaya odaklanarak gerekli cevaplar verilebilir. Onu ikna etmeye çalışmadan kendi kendini ikna etmesini sağlayarak sonuca daha çabuk ulaşılabilir. Bu konudaki detaylar ve diğer videolar için N M Akademi nokta com sitemizi ve kanalımızı takip edebilirsiniz. Unutmayın, gelecek fırsatları bugünden görebilenlere aittir. Sağlıcakla kalın.